E, yerde aşağı yukarı belirlendi. Ama e, işte teknik kısımlar üzerine çalışılıyor. E, BURFAŞ Kafe çok uzun sürmez. iki üç ay içerisinde muhtemeldir ki e, İnegöl'e açılacak. Aynı şekilde kent lokantası için de uygun yer bulmakta zorlanıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne ait yerler olmadığı için onda zorlanıyoruz biraz. İnegöl Belediyesi'nde de istendiği zaman çok fazla sıcak bakılmıyor yer verme konusunda biraz e, ketum davranıyorlar maalesef. E, ama e, Büyükşehir'in hizmetleri e, önümüzdeki sene hızlı bir şekilde İnegöl'e de gelecektir.
Kreş de açılacak mı İnegöl'e?
Kreş planı da var. Onunla da ilgili yer konusunda yer çalışmalar ve yer talepleri var. Bunlar gerçekleşirse hızlı bir şekilde onlar da yapılacak.
Ben de kısa bir bilgilendirme eklemek isterim. Sabah buraya gelmeden önce BESAŞ Genel Müdürlüğümüzü, Yönetim Kurulu Başkanımız ve Genel Müdürümüzü ziyaret ettim.
Mesajını hayata çalışır.
Ee, bilgiyi de aldık. Başkanıma ek olarak zaten başkanımızın bilgisi dahilinde yürüyor işler. Ee, Kültür Park tarafında zannediyorum ki herhalde bir e, yer arayışı içerisindelermiş. Ee, anlaşmaları, protokolü bitirip prosedür kısmını atlattıktan sonra en kısa zamanda yine satış tanzim noktasını kuracaklarını söylediler. Buradan da bilgiyi vermiş olalım.